Gel. Evet, neler söyleyeceksin? Gün çok büyük.
Vallahi söylenecek bir şey şu an yok. Bütün her şey hakemin başlama vuruşuyla başlayacak.
Yüzde kaç şansınız?
Yüzde veremem ama yenmek için hazırlandık.
Engin merhaba, merhaba. Sakatlığın nasıl?
Vallahi pek iyi değil de bu maç olduğu için oynamak zorunda hissettim kendimi.
Nerede sakatlığın gösterir misin seyircilerimize? Şu parmakta mı?
Büyük parmağında bir lokal anesteziyle oynuyorum.
Şu anda bizim için çok önemli bir maç. Bu maç almamız gerekiyor. Bir derbi maçıdır. Yani şu anda çok Eksiğimiz var ama onların yerlerini dolduracak arkadaşlarımız da var.
Eksiğiniz var ama.
Teşekkür ederim.
Zor maç ama kazanmak zorundayız. Eğer iyi günler yakında, onun için bu maçı almak zorundayız.
Ya biz buraya yenmek için geldik. Başka hiçbir düşüncemiz yok. Sadece bunları söyleyeceğim.
Kale ve top var. Top siz kazandınız.
Neden İsmail? Neden bu taraf?
Kaleci öyle istiyor.
Evet Sayın Çakır, ne diyeceksiniz maç için? Zor maç.
Zor maç, her maç zordur. Esasında her maç da kolaydır. Umarım her şey çok güzel olacak.
Zemin nasıl? Biraz kaygan gibi.
Biraz kaygan ama normal. Bu hava şartlarında bu zemin normal.
Sertlik konusunda müsamaha.
Zaten FIFA'nın kuralları belli. Bu konuda maçta göreceksiniz neler yapacağımı.
Bir başka atak ve Tayfun'un Ümit hareketi sert.
Ümit, nedir problem?
Vallahi gördüğünüz gibi bomboş gidiyordum, arkadan vurdu ya. Vallahi bana göre %100 penaltıydı. Çünkü topu ben önüme almıştım. Arkadan darbe geldi yani. Topla ben buluşmuştum.